Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kısa bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz canlarım. Ee, videoya başlamadan önce bugün zaten Yalı Çapkını'nın dün yayınlanan bölümünü yorumlayacağız. Çok fazla eleştirim var. Hepsine tek tek değineceğim başladıktan sonra, konuyu açtıktan sonra. Sadece konuya girmeden önce sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum. Konuşmamda çok ufacık bir pelteklik olabilir. Şu anda dişlerime kaplama yapıldığı için, diş tedavisi olduğu için e, şu anda geçici dişler var ve bunlar böyle birazcık peltek konuşturuyor. Yani S harfini falan tam söyleyemiyorum. O sebepten dolayı, verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum ama tabii ki de Yalı Çapkını'nın dünkü bölümünü yorumlamasam olmazdı. Sinir krizi, anksiyete geçirdik <laughs> yani. Gerçekten. Yalnız şu halimle gerçekten hani tam anksiyete, böyle tam sinirlenemiyorum bile harfleri tam söyleyemediğim için, ufak bir pelteklik olduğu için ama delirdim. Yani gerçekten çok saçmaydı. Ee, nasıl söyleyeyim ya, koca bir bölüm Seyran çocuk mu yapsın, okula mı gitsin, bunu konuştuk, bu bir. İkincisi, geçen sene Ferit'e yani ma aile sayarken söverken bu yıl Seyran'a ma aile sayıp sövüyoruz. Yeni senarist geldi diye sevindik. Hani geçen seneki e, bazı yanlışlar tekrarlanmaz diye. O daha da çok batırdı. <laughs> Yani o daha da çok batırdı, daha da çok saçmaladı. Ee, bilmiyorum ama çok yanlışlar vardı. Yani Kaya'ya işte Suna'ya yürüyecek gibi yaptırıp şimdi Seyran'ı, yani fragmanı da gördük. Şimdi de Seyran'ı yanlıyor. Yok fotoğrafına bakıyor, Seyran'ı tek bakıyor, cart curt. Seyran bu kadar çok <clears throat> saf olamaz yani. Bu kız bu kadar çok saf değildi. Yani bunu görmese öldü bitti öldü bitti. Her neyse tek tek yorumlayacağım. Şu anda tekrar bak dayanamıyorum. Hemen başlıyorum yorumlamaya, çok sinirliyim. Giriş daha fazla uzatmayalım. Hemen yorumlarıma ve önümüzdeki bölümle ilgili tahminlerime, spoilerlarıma geçeceğim. Efendim başlasın videomuz. Evet canlarım, şimdi konuları sırayla gitmek istiyorum ama yani hani sıraya koyabileceğim bir konu da yok. Bütün bölüm yine Seyran ve Ferit'in kavgasını izledik arkadaşlar. Yani hani dizinin başlarını bir hatırlıyorum da yani hani Seyran'la Ferit'in o kadar tatlı, o kadar güzel sahneleri vardı ki yani bazen bazı şeyler gerçekten e, tadında bırakılması gerekiyor. Hele ki bu dizilerde eğer senarist konuyu bir şekilde devam ettiremiyorsa, sürdüremiyorsa hani bir final yapması gerekiyor demek ki. Hani o tadında bırakma durumu, yargı hariç, gerçekten yargı bakın bu sene efsane başladı. Efsane gidiyor. Onun videolarını çekemiyorum ama onu çok iyi izliyorum şu anda. Hani işte bu işte tatil süreci, yaz süreci, bir de bir kışa adapte olamadım arkadaşlar birazcık. Sonra da şimdi işte bu dişlerin yapılması, tedavi süreci falan video geçen hafta o yüzden çekemedim zaten. Ee, her neyse. Ya bir şeylerin tadında bırakılması gerekiyor demek. Yani bu dizi uzadıkça e, tadı kaçtı gibi bir şey oldu belki de. Belki de bilmiyorum yani. Hani bitsin istemiyorum ama e, yani doğru senarist mi? Yani doğru kalem gerekiyor. Bakın Seyran'ı ne kadar çok severken, Ferit'e ne kadar çok kızarken ben dün komple Seyran'ı delirdim. Arkadaş sen evlisin.
Şimdi e, adamın çok hataları oldu. Zaten toksik bir ilişkileri var ikisinin, hani, hani bir arada. Toksik bir ilişkileri var yani, öyle bir ilişki olmaz olsun. Bir gün gün yüzü yok yani aralarında. O kadar tatillere gittiler, şeylere gittiler falan. Ay orada bu arada yani gerçekten otel falan muazzamdı. Şimdi otelin adını vermeyeyim buradan ama oteli biliyorum, Marmaris'te çok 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 iyi bir otel. Hani her şeyi, çekimler falan çok iyiydi de insan bir gün yüzü görür ya. Yani Ferit orada bakın e, kıyafete karışma durumu yanlış. Tabii ki o yanlış. Ona bir şey demiyorum ama karşı kızın tepki verdiği tepkiler de çok yanlış. Mesela yani o Sunay'a o söylediği laflar kendi kardeşine. Orada adamı rezil etmedi ki, orada kardeşini rezil etti. Ha Ferit'in orada onun lafını sokması da apayrı bir şey ama yani adam, sen evlisin ve Kaya ile çok ciddi bir münasebeti var. Ferit'in orada tepkisi yanlış, doğru yerler de var, yanlış yerler de var genel olarak ama sonuç olarak sen doktordan kıskanıyorsun adamı neticede. Doktor işte o Talih yanına gitmesini istemiyor. E adam da senin Kaya ile konuşmanı istemiyor. Yani mesafe koy diyor arana. Belli bir sınırın olsun, çizgin olsun diyor. Arandaki münasebet belli. Bir de senin bu durumu ona anlatabileceğin noktada değilsin. Bir insana e, doğru bir şey söylüyorsan bile o söylediğin doğru şeyi doğru zamanda söylemezsen eğer hiçbir anlam ifade etmez arkadaşlar. Ferit o kadar sinirliyken Kaya'yı orada açıklamaya çalışması falan, bunlar yani anlatamazsın o yani o kişiye mesela. Hani sakin kafayla daha salim düşünebilir ya insan. Şu an Kaya ile olan muhabbetlerinde bunu anlayabilmesi imkansız gibi bir şey yani. O yüzden hani o an orada Kaya'ya mesafe koyması lazım. Sonuç olarak ölüyordun, bitiyordun. Adam ölümden döndü bir yerde. Hani bir kazı kurşunlandı yani, ölümden döndü. Adamın kolunu bir hiç yani görmüyoruz, sormuyor. Karısı adamın kolunu düşünmüyor. Fizik tedaviye gittin mi? O Talih denen o işte doktorun yanından ayrıldı falan, olay çıktı falan. Başka bir doktora gittin mi? Kolun ne durumda? Adamın kolu sonuçta yarı felçli bir şey kaldı yani orada. Kıpırdatamıyor diziye göre. Ya bilmiyorum, Seyran genel olarak yani çok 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 hatalı buluyorum arkadaşlar Seyran'ı. Aşırı hatalı buluyorum. Bir de bir şey sevinebilirsin, adamın boynuna atlamak nedir mesela? Yani bunları tabii ki de bunlar hani Seyran'ı da suçlamamak lazım. Burada senarist bunları yazıyor. O sebepten dolayı kesinlikle senaristin arkadaşlar ben değişmesini düşünüyorum. Yani kesinlikle değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, Asuman sahnesine bir gelmek istiyorum öncelikle. Kesinlikle yani dizide Asuman'a daha fazla rol verilmesi gerekiyor. Konu mankeni gibi dizi oturtmuşlar. Ee, Nüket Hanım'la o konuşması, odasının değişmesini istemesi falan, o sahne çok tatlıydı. Onu söyleyebilirim. İkincisi e, arkadaşlar ben şu Kaya, Nüket, e, İfakat falan olaylarına biraz değinmek istiyorum.
Kaya'ya inanamıyorum. Öncelikle Kaya'ya inanamıyorum. O kadar iyi biri olarak diziye sokuldu. Nüket'le o kadar güzel anne oğul ilişkileri, o kadar o evden gitmek istiyordu. Israrla şu anda Seyran'a yürütülüyor. Yani Kaya'nın, ya şöyle olabilir bak, Ferit Kaya'yı çok kıskanabilir, karısını çok kıskanabilir, okey. Ama Kaya, Kaya da şu anda Seyran'dan hoşlanıyor, ona yürüyor olarak gösterildi. Fragmanla birlikte gördüğümüz üzere. Önce bize Suna'ya yürüyecekmiş gibi işte o lavaboda havlu verme sahnesi bilmem ne carçurt. Şu anda fragmanla birlikte kesinlikle Kaya arkadaşlar Seyran'a yürüyor gözüküyor. Abi olamaz böyle bir şey. Kaya hani çok hani dışı öyle gözükse de içi çok iyi bir düzgün bir çocuktu. İyi aile terbiyesi almıştı. Annesi tarafından o kadar iyi yetiştirilmişti. Ne oldu şimdi, evli kadına mı yürüyor çocuk? Yani o kadar tutarsız ilerliyor ki dedi. Çok sinirlendim. Bir ikincisi abi İfakat'le anlaşma nedir ya? Hani bunların hepsinin kanında kin vardı da, kötü insanlardı da, yüzlerinde iyilikten eser yoktu da, carttı da, curttu da. Böyle saçmalık olabilir mi? İfakat'le anlaşması nedir? O kadar zeki bir çocuk, İfakat'ın nasıl bir pis biri olduğu belli değil mi yani hani? Zaten belli. Abi böyle stres hayat mı olur ya o yalının içinde abi? Kimsenin yüzü gülmüyor. Böyle bir şey yok. Ama bakın Ferit'e hala helal olsun diyorum. O yemek sofrasında dizinin bölümün sonuna doğru. Masa elini koydu. Seyran'ın babası Kazım'a, papasının da sen de karışamazsın, kimse karışamaz benim karımla olan ilişkime dedi. Aferin, Seyran da çok iyi yaptı orada sanki yani. Orada herkes kabul etmişken, Halis Ada'da masadaki herkes kızın okula gitmesini kabul etmişken gitti orada okula gitmeyeceğim, kocamı seçiyorum deyip sabahına Kaya ile birlikte okula gitti bölümün sonunda. Yani hani çok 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 saçmaydı. Seyran'a bu videoda çok yüklendim ama herkes yüklendi. <laughs> Yani şu anda herkes Seyran'a yükleniyor. YouTube'dan da yorumlardan falan da gördüm. Tabi burada Seyran'a yüklenmek demeyeyim. Burada biraz daha senariste yüklenmek diyeyim. Gerçekten şaka gibiydi. Tek güzel olan şey şu anda Kazım'ın eski haline döndürmemiş olmaları. Umarım dönmez. Ee, bir odada işte o kızlara falan şiddet uyguladı. Genel olarak o komiklik sahnelerinin kesinlikle Kazım'ın eski haline dönmemesi gerekiyor. En azından Ferit'le arasının hiçbir şekilde bozulmasını istemiyorum. Kıyamam abiye. Kaya ile Suna zannediyor. Kaya halbuki Seyroş'a yürüyor <laughs> yani. Ee, abiye gerçekten orada biraz daha üzüldüm. Şeye gelelim ya, bu Orhan'ın o hizmetçi kız neydi o, öyle bir muhabbet vardı. Berbat, iğrenç. Orada bence kim bastı arkadaşlar? Tuhaf ve marjinal bir şekilde ben orada nedense e, Kazım'ın bastığını düşünüyorum. Çünkü fark ettiniz mi? Kazım bahçedeydi. Sonra e, Kazım'ın geçmesini bekledi. Oradan Orhan geçti.
Kazım ama tekrar tekrardan bahçeye dönmüş olabilir. Kızın annesi ya da Gülgün de elbette ki olabilir ama bana nedense birazcık Kazım varmış gibi geliyor. Yani oradan ona böyle bir ters köşe yapabilirler. Orada Kazım basabilir, işte Orhan onun Kazım'ın susmasını isteyecek gibi şeyler olabilir. Gülgün, Gülgün, Gülgün gerçekten çok güzel olmuştu o yeni tarzı falan filan. Gülgün çok güzel olmuştu. Tabii ki Gülgün de olabilir. Çünkü odadan kocasının yataktan kalktığını falan fark etti biliyorsunuz. Gülgün ya da Kazım'mış gibi geliyor. Bana kızın annesiymiş gibime gelmiyor arkadaşlar. Neyse, önümüzdeki bölümle ilgili tahminlere geçelim. Dediğim gibi o basan kişinin Kazım olduğunu düşünüyorum. Ferit elbette ki Seyran'ı affedecek. Kaya'nın annesiyle annesi Nüket Kaya'ya çok ciddi bir baskı yapacak ve Kaya Seyroş'a karşı kendini ben geri çekeceğini zannetmiyorum arkadaşlar ama umarım geri çeker. Yani umarım Suna'ya yönelir diyorum. Abinin burada kıyamam. Abimizin ve Suna'mızın mutluluğunu göremedik ama belki Kaya ile Suna'nın bir şeyini görebiliriz. Güzel bir şeyini görebiliriz. Ee, harici olarak yani burada biraz daha ben şeyi de bekliyorum aslında. Hani Nüket'in bir şekilde Ferit'le güzel bir e, iletişim yolu kurmasını bekliyorum. Yani ben bunu gerçekten çok ama çok istiyorum. Nüket ve Ferit arasında güzel bir iletişim olursa arkadaşlar daha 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 tatlı sahneler, e, daha güzel sahneler izlemiş olabiliriz. Ben Ferit ve Seyran'ın artık o tatlı esprili bizi güldüren e, sahnelerini çok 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 ama çok özledim. Umarım en kısa zamanda bunu da görebiliriz. Yani şöyle bir destan spoiler bu dizide de spoiler bu dizide veremiyoruz. Neden? Çünkü zaten koca bir bölüm bir şeyle ilerliyor. Koca bir bölüm bir şeyle ilerliyor. Artık Seyran ya çocuk yapsın ya okusun da biz de rahatlayalım yani artık sırayla. Ya ya da bir de şey de var yani hani e, bu okulu dondurma olayı mı? Ya bir de şu arada Seyran'a şuna da çok sinirlendim. Yani e, Kaya'nın en son sahnede o sabah e, hani okula yazılması ikna etme aşamasında o kadar belliydi ki. Ya tamam dizi diyeceksiniz de bu kadar da olmaz yani. Hani o kadar belliydi ki Seyran'ın kanına girmeye çalıştı. Hani bu çok fazla sinirlendiriyor. Orada en azından biraz daha Taro, Emir e, hani biraz daha hani ufak oynatsalardı. O kadar büyük belirgin bir şekilde oynatmasalardı. Hani hiç dostane bir yaklaşım değil. Bildiğin akıl çelmeye çalışmaydı o. Yani çok belliydi. O yüzden bu kadar çok aslında seyirciyi sinirlendiriyor. Bir yerde çok belli olan bir şey var. Diğer tarafta da o kız hani salak bir kız değil diziye göre yani. Saftirik bir kızı oynamıyor. Seyran çok akıllı bir kızı oynuyor diziye göre. Hani dişli bir kızı oynuyor. Diş demişken <laughs> dişlerim. Ee, her neyse yani biraz bu sahneler delirtiyor. Dediğim gibi bence orada Orhan'ı basan Kazım ya da Gülgün olacaktır. Ferit elbette ki Seyroş'u affedecektir. Ferit'in Talih'le olan sahnelerinin artacağını düşünüyorum. Orada Seyran'ın Talih kıskanma olayları olacaktır. Önümüzdeki bölümde Talih'le olan sahnesi bir tık daha fazla bile artabilir hatta. Çünkü Ferit'in kolu gitgide kötü oluyor. Seyran da inşallah artık kocasının kolunu fark eder. Ölüyorum bitiyorum Ferit diyen kız şimdi Kaya'yı dinle diyor. Kaya'yı kocasıyla arasına koyuyor yani. Böyle bir şey olamaz.
Oldu ama. <laughs> Yani bu senaristle oldu. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Dişlerden dolayı affınıza sığınıyorum. Ee, bu şekilde bir video daha çekmek zorunda kalacağım arkadaşlar. Ondan sonra inşallah gerçek dişlerim takılacak ve size daha güzel güleceğim diyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.